Merhaba. Dio'nun şarkısı çıkmış bugünmüş. Biliyorsunuz ki hiçbir zaman bir şarkının teaserını vesaire bile izlesem takip edemiyorum. Sabah hastaneye gitmiştim, sonra da uyuyakalmışım. Ve canım ailemden hiç kimse Allah rızası için beni kaldırmamış. beş saattir falan uyuyorum. Duramaz videonun başına geçtim, o yüzden biraz sersem olursam kusuruma bakmayın. Teaser'ı izledim. Bir tık böyle bir ritimli bir aşk şarkısı olacağını düşünüyorum. Ama çok hareketli bir şeyler beklemiyorum. Ama M V'den beklentim çok yüksek, böyle hikayeli bir M V ve bol bol sahneli bir M V olacağını umuyorum. Umarım öyledir çünkü hasret kaldım böyle M V'lere biliyorsunuz ki. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve hadi videoya geçelim. bir, iki, üç. Diyor kameraman kız da ünlü mü yoksa? <gasps> Çok iyi olur öyleyse.
언젠가부터 겁이 많아진 것 같아.
Minimal bir K-drama izleriz iki dakikada.
자꾸만 내가 아닌 내가 되는 기분. 내게 사랑이란 영어답지 않아 always.
Oo, model.
어쩌면 매번 맞지 않는 눈높이를 계속 맞추려고 혼자 애쓴 거지.
Reklam çekecekler ama yok, o kadar da ünlü değil. Yeni yeni. Allah kahretmesin.
그게 맘을 쉽게 지치게 했던 것 같긴 해. I want somebody 걸음이 더디긴 해도 I want somebody 뜨겁게 타진 않더라도 모든 내 방식들이 다 답인 듯이 또 가만히 내 손을 잡아주는 내 맘속에 누군가 다가와주길 바래. I love you,
Şarkı da çok hoş bu arada.
I love you, I love you,
Biraz ses verelim.
I love you. 누군가 나를 들여다보려고 하면 더 이상 감출 생각 없어. 나도 이젠 나란히 내 옆으로 와서 서준다면 함께 걸을게.
Beceremedi kızımız. Klasik bir K-drama kızıydı ya resmen.
I want somebody 걸음이 더디긴 해도 I want somebody 뜨겁게 타진 않더라도 모든 내 방식들이 다 답인 듯이 또 가만히 내 손을 잡아주는 내 맘속에 누군가 다가와주길 바래.
Mogo dedi. Ya işte benim Korece.
I love you, I love you, I love you,
Minimal bir K-drama izliyoruz. Çok hoşuma gitti benim şu an.
I love
Ben bu kızı bir yerden biliyorum ama.
I want somebody, somebody who loves me. 내 마음속 깊은 곳까지 내 사랑의 방식들까지 내 그대로. I want somebody, somebody who loves me. 내 마음속 그림자까지 내 사랑의 표현들까지 다 알아줘. I want somebody 수많은 저
Kızım sen bira patlatmak üzerine falan mı geldin?
우연히 내게
Ay teaser'da görmüştüm bu sahneyi. Çok tatlı bence.
다 답인 듯이 또 가만히 내 손을 잡아주는 그 순간이 내게도 찾아와 주길 바래.
Şarkı çok hoşuma gitti bu arada.
I love you.
Dediğim gibi bir tık böyle ritmi olan bir şarkı ama hani yavaş. Çok hoşuma gitti benim. Oğlum bir dondurma verdi diye aşık mı oldun kızım sen de? Karşına gidiyor gerçi de. Neyse.
저 사인 좀 해주실래요?
İmza atar mısın mı dedi. Ya, İmzamı verir misin falan. Ne dediğini anlamasam da mantık yürütebiliyorum. Çok tatlılar ama. <laughs> Ay. Keşke bir tık daha çok sahne olsaydı ama M V çok hoşuma gitti.
I love you.
I love you too babe. M V çok hoşuma gitti. Minimal bir K-drama <laughs> izledik. Biraz az sahneli. Birkaç sahne daha olsun tam tadından yenmeyecek ama M V'yi gerçekten çok beğendim. Böyle gerçekten hikayeli M V'lere hasret kalmışım. Çok seviyorum böyle M V'leri. Eskiden K-pop'ta çok olurdu böyle M V'ler. Artık kolay kolay yapmıyor kimse. Özledim resmen ya. Neyse şarkıyı beğendim. Kesinlikle dinleyeceğim bir şarkı. Çok hoş olmuş. Dediğim gibi bir tık ritimli bir aşk şarkısı olduğunda çok belli <laughs> ediyor yani. Bir aşk şarkısı çok hoş, böyle bir yani evde takılırken şöyle şöyle gezebileceğim tarzda bir şarkı. Çok hoşuma gitti. Beğendim. Bence gayet güzel bir M V ve şarkı olmuş. Gayet iyi bir geri dönüş. Çok beğendim. Benim aşırı hoşuma gitti. Aşırı tatlı olmuş bence. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
I want somebody 걸음.
더디긴 해도.